Arkhe Blok Zincir Kampı. Bu sene ikinciyi düzenliyoruz. Geçen seneki tecrübemizin üzerine daha kapsamlı, derinliği daha fazla olan bir akış dizayn ettik. Bir hafta arkadaşlarla beraberdik. Pazartesi, salı, çarşamba blok zincir, işleyişi, teknolojisi, kripto paralar, para nedir, paranın anlamı nedir, e, devletler mi paraya basabilirler, başka kimse basamaz mı gibi konuları konuştuk. İşte biraz kriptoloji, asimetrik şifreleme, hash, cüzdanlar, cüzdanlar nasıl kullanılmalı, e, bunlara baktık. Burada katılımcı arasında sadece trade amaçlı al-sat yapan arkadaşlar vardı. Onlara biraz daha farklı, e, bakış açıları kazandırmayı hedefledik. Geneldeki amacımız da şu idi. E, blok zincir nedir konusu birçok yerde bulabiliyoruz. Yani girip Google'layabiliyoruz. Wikipedia'dan işte tokenomics'i an-, okuyup anlayabiliyoruz. Ancak, e, bizim yılların verdiği bir müfredat tecrübesi ve piyasadaki bilgi alışverişini çok kişi üzerinde deneyimleyen hocalar olarak öyle bilgiler var ki direkt okuyarak erişilemiyor, ya detayda kalıyor veya A konusu ile B konusu arasındaki ilişkiyi köprüleyecek bilgiler biliniyor ama o ara köprü olduğu farkında değil. Biz bunları çok önemsedik. Yoksa işte Bitcoin yirmi bir milyondur, işte değil mi, Satoshi'nin dokuz sayfalık makalesi Ekim ayında iki bin sekizde yayınlanmıştı gibi böyle, e, çok kitap bilgilerden özellikle uzun kaldık, uzak kaldık ve genel amacımız şuydu. Katılımcı arkadaşlar yakın gelecekteki kariyerlerinde akademisyen olabilir, pazarlamacı olabilir, yazılımcı olabilir. Aramızda tıp doktoru da vardı, e, bir tane arkadaş. Nasıl bir kariyerleri olursa olsun çalıştıkları işlerde kendi geliştirdikleri projeler veya şirketler mutlaka bir blok zincire, kriptoloji, kripto paralara bunlara mutlaka dokunacaklar. E, kendileri de o sıra iç denetim mi yapıyor, pazarlama mı, finans mı, e, konusu ne olursa olsun blok zincir kavramını genel bir çerçeve içerisinde bilmeleri, hakim olmaları gerekiyor. E, blok zincir kullanacak olan kişileriz çünkü bizler orta kademe yönetici olduğumuz zaman e, bizim şirketimiz harıl harıl blok zincir üzerine bir proje geliştiriyor. Mesela Arçelik olabilir, ilaç şirketi Roche olabilir. Dünya çapında büyük, e, yatırımlar yapıyor ama biz konumuzu iyi biliyoruz ama finansçıyız mesela. Blok zinciri bilmiyoruz, kriptolojiyi bilmiyoruz, kripto paraların kullanımı, cüzdanı bilmiyoruz. İyot gibi açıkta kalacağız, uzak kalacağız. Kariyerimiz çok sekteye uğrayacak. İşte bu akışı dizayn ederken biz özellikle bunu hedefledik. Farklı disiplinlerden gelen katılımcılara Yakın gelecekte okulda, iş, akademik dünyada veya iş hayatında, kariyerlerinde karşılaşacakları genel bilgi ihtiyaçlarını mekanizmasıyla, mantığıyla, çalışma prensipleri ve felsefesiyle aktarmayı hedefledik. Ee, öğrencilerin gelen bildirimini, geri bildirim, yani bakışlarındaki o ışıltılardan e, istifade ettikleri ben hoca olarak çok net gördüm kendimde. Başarılı bir hafta geçirdiğimizi düşünüyorum ben.